Merhaba kıymetli arkadaşlarım. İşte gecenin bir vakti artık video çektiğim için biraz samimi bir hava oluştu. Bu anlamda kusura bakmayın. Bir soru bir dakika videolarımıza devam ediyoruz. Ülke çapındaki yönetmeliklerin iptal için nerede dava açılır? Bakın şunu unutmayın. Yönetmelikler ikiye ayrılır. Ülke çapında olanlar, bölgesel olanlar. Ülke çapında olanlar resmi gazetede yayınlanır ve iptaller için Danıştay'da dava açılır. Bölgesel olanlar ise yayın yükümlülüğü yoktur, idare mahkemelerinde dava açılır. Burada sakın unutmayın, hiçbir dava direkt bölge idare mahkemesinde açılmaz. Bölge idare ara kademe mahkemesidir. Bölgesel yönetmelikler idare mahkemesinde açılır. Ama ülke çapındaysa, mesela bir bakanlığın, başbakanlığın vesaire yayınladığı yönetmelik gibi, o zaman davanın açılacağı yer Danıştay'dır kıymetli arkadaşlarım. Bu yüzden sorumuzun cevabı Danıştay diyoruz.